Merhabalar herkese. Anne Yüreği kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün alışverişe gidiyoruz. İkizleri okula bıraktık. Burada tarım e, kooperatifi var. Orada fiyatların uygun olduğunu söylediler. Bakalım ne kadar uygun. E, hem e, Ramazan'da yaklaşıyor biliyorsunuz. Nisan ikide başlıyor. Yaklaşık bir hafta var. Hem eksiklerimiz vardı, hem ona bakalım. Hem fiyatlar ne kadar, gerçekten denildiği kadar uygun mu? Ona bakalım. İhtiyaçlarımızı eğer uygun bulursak alalım diye gidiyoruz. Bakalım, görüşürüz. Evet, biz Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Marketi'ne geldik. Şimdi bakalım alışveriş yapacağız. Gerçekten fiyatlar denildiği kadar uygun mu? Evet, burada zeytinyağlar var. Ayçiçek yağı altmış dört lira. Bak şu şey, şu keçi sütünden tam yağlı peynir.
Peynirinden alacağım ya. Bizim bütün peyniri güzel. Alalım.
Burada peynirler var. O ne, eski kaşar. Evet, otuz yedi
Biz kaç alıyorduk ki?
kırklı bir şeydi herhalde. Kaç gram o?
üç yüz elli gram.
üç yüz elli gram.
O üç yüz elli gram falan da herhalde.
Hı hı. Şurada kuymak, mıhlama peyniri. Bu yirmi beş T L. Probiyotik beyaz peynir. otuz iki lira. Krem. Kaşar peyniri. Zeytinler. Ha, sirkeler organik diyor ama gerçekten organik mi? Fiyatı çok iyi bence, yirmi üç doksan.
Aa, alıç sirkesi de var. Bir tane alıç sirkesi alsana şimdi. Alıç sirkesi.
Alayım mı?
Aha. Uygun fiyatı.
Balık sirkesi.
Alıç. Aha.
Alıç abi.
Burada reçeller var. Pekmez. Bak senin dediğin çaydan var burada.
Hangisi?
Şu.
Senin ne?
Çubuk. Çubuk.
Ha, kaç para?
Ama onlar normal nane çayı bir şey. Şurada ilk hasat çayı bakın.
Detoks çayı.
kırk yedi buçuk kaç bir kilo. Çay filiz. Aslında bu çaylardan bir denemek lazım. Değil mi? Bak tiryaki çay var. Bir tane deneyelim mi?
Aa, bak aldık ya.
Tiryaki çay.
İki kilo, iki kilo aldım ben.
Bundan mı almıştın? Ama bu başka.
Çay çay. Boş ver ya. İki, iki tane var.
Tamam. Burada bakliyatlar var. Fasulye on altı doksan. Nohut on yedi. Bulgur sekiz elli beş. Salça. Burada çerezler var.
Bak bunlar arkadaşlar.
Bunlar fırsatmış. Ha, şurada vakumlu küçük ama bunlar. Vakumlu fındıklar. Şu leblebiden alalım bir tane. Kavrulmuş diyor. Kavrulmuş badem. Çikolata. Balıklar var. Ha, köy tavuğu. Ne kadarmış? Ördek var bak.
Güzel.
Ördek yüz lira. <laughs> Tavuk seksen üç lira kilosu. Köy tavuğuymuş.
Çok sucuk, peynir. Şu peynirden alalım mı bir tane şu tarımka?
Hangisi? Şundan.
Aha, beyaz peynir.
Çok değil mi bu ya?
Bir kilo
Al. Ben tulum peyniri alalım.
süzme yoğurt var. Ayşe Talya çok seviyor süzme yoğurt.
Alalım bundan. Alalım mı?
yirmi lira. Benimki de yirmi lira.
Evet, şu alttaki mi? Ben süzme peyniri.
Aha.
Alayım mı bunu?
Bakalım şu var bak. Ha, o da kırk iki. Bu ne? Klasik peynir. Sucuklar. Torku'nun açık sucuğu yüz otuz lira kilosu. Özlem yüz otuz dokuz.
yirmi lira. Pahalı duruyor.
Şöyle bir dana kuşbaşı konservesi var. elli yedi buçuk yumurtalar. Gezen tavuk yirmi yedi otuz beş on beşlisi. Organik var on beşlisi yirmi sekiz buçuk.
Hangisini alalım? Organik olandan mı alalım? Arkadaşlar.
Ramazan'ın vazgeçilmez ikilisi tahin pekmez kırk üç doksan. Helvalar. Ballar ne kadarmış? Şöyle Ramazan kolisi hazırlamışlar yüz altmış dokuz doksan. on altı buçuk. Bu BİM'de yirmi liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ramazan kolisi yüz altmış dokuz lira. Burada makarnalar var. Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık. Yani, e, çok fazla yapmadık ama, e, yine de ihtiyacımız olan, e, eksik olan, evde eksik ne varsa onları aldık. Fiyatlara gelince size gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım. E, a-, ne çok pahalı ne de çok ucuz ama yani en azından yerli malı, yurdun malı. <laughs> O yüzden alınabilir. E, kendi, e, Türkiye'de üretilen ürünler satılıyor. E, ayçiçek mesela, e, şey vardı, çok uygun olan şu Asperox'un Mavi Güç BİM'de yirmi T L'ydi. Orada on altı buçuktu. O, biz de kötü bir yola <laughs> girdik. Kötü yola girdik.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Ondan sonra ne peynirler e, yine uygun sayılırdı. Ayçiçek yağı normal iki litresi. Zaten beş litre yoktu. iki litresi ne kadardı? altmış dört buçuk muydu? altmış dört buçuk civarı. Ama normalde e, ki marketlerde yerli e, şeyler de o fiyatta. Yani bir yudum falan herhalde doksan küsür lira. Onun dışında bakliyatlar yine uygundu. Makarnalar dört lira civarındaydı. Yani çok pahalı değildi. Ve belki de yani çok fazla raflar da doluydu. Hani Ramazan dolayısıyla daha belki yeni yeni ürünler geliyordur. Ha, patates vardı mesela. Patates dün ben BİM'de baktığımda dokuz on lira civarındaydı. Burada beş buçuk liraydı ama patatesi de seçmek lazım. Çok böyle güzel değildi açıkçası. Çok küçüktü ve hani seçilmesi gerekiyordu. Ucuz olunca da öyle oluyor işte. Yumurta bizim aldığımız yerden, biz bir çiftlikten alıyoruz. Orada otuzlusu kırk kırk beş T L gibi. kırk mıydı kırk beş miydi? kırk T L. Burada yine gezen tavuk, organik tavuk diye ayırmışlar. on beş tanesi yirmi sekiz buçuk, yani yaklaşık altmış liraya geliyor. Ee, yine pahalı geldi bana. Bizim aldığımız yerde de tavuklar geziyor. <laughs> Yani tadı da güzel, seviyoruz biz. Ee, Ramazan da dolayısıyla yaklaşıyor. Herkes alışverişte ama daha tam böyle bir hareketlenme yok. Yaklaşık bir hafta var. Çok fa- ama insanlar da ne alsın, çok pahalı. Yani hareketlenme olsa da para, paran olursa alacaksın. Gerçekten çok pahalı her şey. Allah yardımcımız olsun. İnşallah hayırlı, bereketli bir Ramazan geçer. Şimdi buradan, şuradan barajın oradan geçiyoruz. Sazlı Bosna barajı ama yollarda yağmurdan ve kardan dolayı çok kötü aşınmış. Hoplaya <laughs> zıplaya gidiyoruz. Barajlarımız da çok şükür dolmuş yani bu, bu kış çok güzel kar ve yağmur yağdı. Baraj seviyeleri bayağı bir güzel seviyeye geldi. Yüksel, yükseldi yani. Şimdi göstereceğim size, çok güzel. Evet, baraj seviyesi gördüğünüz gibi yazın çok çok bu geçtiğimiz yolda bu kadar buralarda su yoktu. Bomboştu buralar. Bakın dolmuş. Yollar da aşılmış biraz. Bu yol normalde kullanılmayan bir yol ama eski yol. Çok güzel barajlar doldu bu sene. Kara ve yağmura doyduk çok şükür. Allah eksikliğini göstermesin. Yani zor trafik, e, soğuk, gerçekten zor geçti ama e, tabii bereket yağmur, kar yağması gerekiyor. Şurada arı kovanları var. Arılar var mı acaba? Bir yoktur ama baharda belki gelecektir. Bakın seviye bayağı yükselmiş. Burası Sazlı Bosna.
Gölü. Bakın. Çok güzel. Buraya kadar su yoktu yazın. Buralar böyle boştu. Çok güzel. Burası Sazlıbosna. Kara bulutlar geliyor galiba, yine yağmur gelmekte. Bakın buraya kadar dolmuş baraj seviyesi. Çok şükür Allah'ım eksikliğini göstermesin. Bakın. Gerçekten seviye baya baya yükselmiş. Şimdi biz e, yumurta almaya gideceğiz. Çiftlikten aldığımız yerden yumurtamız da kalmamıştı. Yumurta alırken de o çiftliği daha önce de göstermiştim ben ama öyle hatırlıyorum. Evet evet, oranın videosu da vardı. Şimdi yumurta inşallah varsa bal yumurta bakacağız bakalım. Evet, biz tavuğumu, tavuk diyorum, yumurtalarımızı buradan alıyoruz. Tavuklar yok galiba, soğuk diye içeriye girdiler. Biz kırk lira kırk beş lira <laughs> diye gelmiştik ama elli lira yapmışlar tavuğu. Burada da minicik bir pisicik var. Pis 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 pis. Nereye gidiyorsun? Aşırı rüzgar var. Evet. Orada da ördekler var artık ama hepsi içeriye girmişler herhalde, hava çok soğuk diye. Çok esiyor.
Almanın bir esprisi yok.
<laughs> Evet. Zamlı olarak yumurtalarımızı da aldık. Biz kırk lira diye gelmiştik ama yumurta elli lira olmuş. Ee, olsun, gezmiş olduk. Zaten e, bir aldığımız bir şey ikinci almaya geldiğimizde mutlaka bir zam görüyoruz. Yani Allah yardımcımız olsun. Gerçekten her şey ateş pahası. Yani artık Allah hepimizin yardımcısı olsun. İnşallah bereketli e, bir Ramazan geçiririz. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim e, yuvalarımızdan, evimizden bereketi, mutluluğu, huzuru, bedenlerimizden sağlığı, şifayı et, eksik etmesin inşallah. Herkese hayırlı bir Ramazan diliyorum. Allah tuttuğunuz oruçlarınızı, yaptığınız hayırlarınızı kabul etsin. Bir dahaki <laughs> videomda görüşmek üzere. <laughs> Gülme krizine girdim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.